Yeni bir Soccer Manager iki bin yirmi videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz bazı oyuncular çok fahiş fiyatlara alabiliyoruz. Çok zor oluyor transfer bu oyunda, ancak sizin için on iki aydan daha süresi kalmış. Yani değerinde ve değerinin çok alt, çok az bir altında alabileceğiniz oyuncuları derledim. on tane oyuncu önereceğim size. Siz bunları transfer ettiğiniz zaman direkt verim alabilirsiniz. Onun dışında değerini ikiye, üçe, dörde bile katlayacak oyuncular var bunların içinde ve hem gelir elde edeceksiniz hem performans alacaksınız ve uygun fiyatı olacak bunlar. Dilerseniz listemize geçelim, bunlara bakalım ama öncesinde kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
İlk oyuncumuz sizlere sürekli önerdiğim oyunun en iyi sağ beki olan Max Aarons var. Norwich City forması giyiyor. Sağ orta saha ve sağ bek sol bek hepsinde oynayabiliyor. Max Aarons on altı milyon euroluk bir değeri var. yetmiş bir overall'de. on dokuz yaşında arka kanat İngiliz oyuncu. Sağ ayaklı ve bir yetmiş beş boyunda, yetmişte kilosu var. Hız, güç, dayanıklılık, çalışkanlık, zihinsel gerçekten çok iyi durumda Max Aarons'ta ve e, mükemmel de gelişim gösteren bilen genç bir oyuncu. Şöyle baktığımızda da on iki aydan daha az bir süre var. Onu transfer etmemiz oldukça kolay. Neredeyse on beşe on altı, yani kendi değerine bırakıyorlar Max Aarons'u. Evet, ikinci oyuncumuz bir defansif orta saha. Merkezde de forma giyebiliyor. İspanyol oyuncu Igor Zubeldia. Real Sociedad forması giyiyor. otuz dört buçuk milyon değeri var ve yetmiş overall, yetmiş dokuz overall'de Zubeldia yirmi iki yaşında genç oyuncu. Top kazanan orta saha rolünde, sağ ayaklı, bir seksen beş boyunda ve yetmiş sekizde kilosu var. Çok güzel bir oyuncu. Fizik olarak iyi durumda. Defansif özellikleri müthiş. Zihinsel olarak da çok iyi durumda. Gelişim de gösteriyor. Aldığımızda da direkt performans verebilen harika bir oyuncu. Defansif orta saha olarak Igor Zubeldia. Şöyle baktığımız zaman da yine on iki ay var sözleşmesinin bitmesine. Yani onu otuz iki, otuz üç, otuz dört o civarlarda yani değerine alabiliyoruz Igor Zubeldia'yı. Evet, üçüncü oyuncumuz yine yirmi yaşında genç bir oyuncu, Fransız Matteo Guendouzi. Arsenal forması giyiyor. Defansif olarak orta sahada oynuyor. Merkez orta sahada oynuyor. otuz iki milyona yakın değeri var. yetmiş sekiz overall'de çift yönlü orta saha. Sağ ayaklı, bir seksen beş boyunda ve altmış sekiz kilosu var Matteo Guendouzi.
Müthiş gelişim gösteren bir oyuncu. Şöyle e, niteliklerine baktığımız zaman da fiziği güzel, zihinsel olarak iyi, teknik özellikleri de bizim için fazlasıyla yeterli ve güzel gelişim gösteriyor. Hem performans alacağımız hem de ileriye dönük yatırım olarak kullanabileceğimiz güzel bir oyuncu Matteo Guendouzi. Şöyle transfere bastığımız zaman da, pardon, Arsenal'de olduğu için ben e, transfere basamıyorum. Bu videoyu size Arsenal'den çekiyorum. Ancak e, sözleşme bitişi şurada gördüğünüz gibi bir Temmuz iki bin yirmi bir diyor. E, şey iki bin yirmi diyor. Yani on iki aydan daha az bir süre var sözleşmesinin bitmesine. Guendouzi'yi çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Dördüncü sırada aslında normalde kanat oyuncusu, gerçek futbolda, gerçek hayatta kanat oyuncusu ama burada orta sahanın merkezinde oyun kurucu rolünde yapmışlar. O yüzden ben de bu listeye aldım. Phil Foden, Manchester City forması giyiyor. Kanatlarda vesaire oynayabiliyor ama biraz yavaş olduğu için ben orta sahanın merkezinde tercih ediyorum onu. Oyun kurucu olarak e, oynatacaksınız. yirmi milyon değeri var. yetmiş üç overall'de, on dokuz yaşında, sol ayaklı, bir yetmiş bir boyunda ve elli dokuz kilosu var. Gerçekten yine çok e, müthiş e, gelişim gösteren oyunculardan bir tanesi. Zaten gayet dengeli, bizim işimizi fazlasıyla görebilecek bir oyuncu. Phil Foden. Hani yaratıcı, soğukkanlı vesaire bitiriciliği var. Orta saha olmasına rağmen mükemmel bir bitiriciliği var. Skora da katkısı olan bir oyuncu. Şöyle baktığımızda yine on iki aydan daha az bir süre var sözleşmesinin bitmesine ve biz onu düşük, düşük ücretle transfer edebiliyoruz. Sırada bir sol bek oyuncusu var. Fatih Moussa. Rennes forması giyiyor. Hol, e, Fransa'da arka kanat rolünde ama orta sahanın solunda, ofansif orta sahanın solunda da oynayabiliyor. yirmi bir yaşında solak oyuncu, bir yetmiş boyunda ve yetmiş dört kilosu var. on sekiz milyon euroluk bir değeri var ve yetmiş iki overall'de Fatih Moussa. Şöyle baktığımız zaman sözleşmesi yine aynı tarihlerde bitecek. Önce niteliklerine bakalım. Hızlı, dayanıklı, çalışkanlığı güzel, zihinsel olarak hepsi iyi durumda. Ortaları vesaire de gayet güzel bir oyuncu. İyi verim alabileceğimiz bir oyuncu Fatih Moussa. Şöyle transfere bastığımız zaman da yine on iki aylık bir süresi kaldığını, onu rahatlıkla on sekize on yediye alabileceğimizi gösteriyor bu da bize ve e, müthiş performans alabileceğimiz bir oyuncu Fatih Musa. Evet, sırada bir kaleci var ki ne kaleci.
Biliyorsunuz oyunda hızlı kaleci bulmak gerçekten zor, kaliteli kalecilerin içinde. Ee, çok az sayıda hızlı kaleci var. Alessio Cragno hızlı bir kaleci ve nitelikleri çok dağılımlı, çok dengeli bir kaleci. Ee, süper bir e, performans gösteriyor. Alessio Cragno Cagliari forması giyiyor. yirmi dokuz milyon euroluk değeri var ve yetmiş dokuz overall'de, henüz yirmi beş yaşında, sağ ayaklı, bir seksen dört boyunda ve yetmiş sekizde kilosu var İtalyan kalecinin. Niteliklerine baktığımız zaman da hızı, pozisyon alması müthiş, konsantrasyonu iyi. Diğer e, nitelikleri de gayet güzel. Harika bir kaleci Alessio Cragno. Cragno. Şöyle baktığımız zaman yine on iki aydan daha düşük bir e, şey var. Sözleşmesi var. Bu oyuncuyu düşük fiyata sözleşme imzalayabiliriz. Zaten burada da bize belirtiyor. on iki aydan daha az bir süresi var. Sırada bir stoper var. Mecbur kalırsanız sağ bekte oynatabiliyorsunuz. Rodrigo Ely Deportivo Alaves forması giyiyor. on üç milyona yakın değeri var ve yetmiş iki overall'de yirmi beş yaşındaki Brezilyalı stoper. bir seksen sekiz boyunda, sağ ayaklı ve seksen üçte kilosu var Rodrigo Ely'nin. Şöyle baktığımız zaman fizik olarak güzel, zihinsel olarak iyi. Stoperde olması gereken teknik özellikleri de bizim için yeterli. Rodrigo Ely güzel bir stoper, fizik olarak güçlü ve iyi bir performans gösteriyor. Şöyle baktığımız zaman yine on iki aydan daha düşük bir, e, sözleşmesi var. Bir yıldan daha düşük ve onu yine ucuza alabiliyoruz. Evet, sırada bir forvet oyuncusu var. P S V Eindhoven'ın Hollandalı forveti Donyell Malen. Kanatlarda da sağ forvette, sol forvette hepsinde oynayabiliyor ama onun asıl yeri bitirici rolünde forvet oynamak. Yaklaşık on yedi milyon euroluk değeri var. yetmiş iki overall'de bitirici rolündeki yirmi yaşında Donyell Malen seksen bir yetmiş altı boyunda, sağ ayaklı, yetmiş kilosu var. Malen'in fizik olarak çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. Hız, güç ikisi de var. Diğer e, nitelikleri yine gayet güzel. Bitiriciliği iyi. Soğukkanlılığı var. Konsantrasyonu yüksek. Yaratıcı. Gerçekten çok özellikli bir oyuncu ve e, müthiş de gelişim gösteren bir oyuncu Donyell Malen listemizdeki forvetimizde. Şöyle baktığımız zaman da yine on iki aydan daha düşük bir e, sözleşme süresi kalmış Malen'in. Evet, sırada bir kanat oyuncusu var. Bizden biri Cengiz Ünder.
Roma forması giyen milli oyuncumuz her iki kanatta oynayabiliyor. Her iki tarafın forvetinde ve merkezde oynayabiliyor yine. Şöyle baktığımız zaman otuz dört buçuk değeri var ve yetmiş dokuz overall'de Cengiz Ünder. yirmi iki yaşında solak oyuncu, bir yetmiş üç boyunda ve altmış dört de kilosu var. Şöyle nitelikleri de gerçekten güzel. Çok hızlı bir oyuncu, çalışkan, bitiriciliği var, top sürmesi iyi, özel yeteneğe sahip, yaratıcı. Cengiz, e, mükemmel performansı var. Tabii çok rahat da, e, doksanın üstüne çıkıyor nitelikleri. Şey, genel overall'i onu da söyleyeyim. Cengiz güzel performans alabileceğimiz kaliteli bir oyuncu. En azından bizden biri ve onu uygun fiyata alabiliyoruz. Evet, listemizdeki son oyuncumuz yine bir kanat oyuncusu Kingsley Coman. Bayern Münih forması giyiyor. Her iki kanatta yine forvette, sağ forvet, sol forvet hepsinde oynayabiliyor. Kingsley Coman elli üç milyona yakın değeri var. seksen dört overall'de, yirmi üç yaşında, sağ ayaklı, bir yetmiş sekiz boyunda ve yetmiş bir kilosu var. Fransız oyuncunun şöyle niteliklerine geçtiğimiz zaman da hızı yine çok iyi. Diğer nitelikleri gayet güzel. Çok kaliteli bir oyuncu gerçekten Kingsley Coman. Yine, e, çok hızlı da olmasa gelişimi de devam ediyor. Ama mükemmel performans alabileceğiniz bir oyuncu Kingsley Coman.
Evet, listemiz bu şekildeydi. Gayet birbirinden değerli oyuncular. Hem verim alabileceksiniz hem de sizin için çok büyük yatırım olacak. Çok büyük paralara satabileceğiniz oyunculardan kuruluydu listemiz. Videoların devamını kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.